Birden fazla madde söz konusu olduğunda madde fiyatlarında meydana gelen oransal değişmelerin ortalamasının belirlenmesi için nokta nokta indeksler kullanılır. Arkadaşlar burada dikkat etmeniz gereken birden fazla madde olması e, ne demek? Bunları birleşik, yani birleştirmek. Birden fazla madde söz konusuysa bunları birleştirip e, belirlenmek için, ortalamasını belirlemek için hangi indeksler kullanılır diyor. Tabii ki bileşik indeks kullanılır diyebiliriz. Birden fazla madde, farklı madde varsa bileşik indeks kullanılır. Başlangıç dönemindeki birden fazla mal veya hizmet içeren tüketim kalıbının sürdürebilmesi için cari dönemde ne kadar ödeme yapılması gerektiği hususunda nokta nokta indeksi kullanılmaktadır diyor. Arkadaşlar birazdan Laspeyres, işte Paasche, Fisher'ın ideal endeksi konularında örnek sorular çözeceğim. Burada anlatılan indeks arkadaşlar Laspeyres indeksidir, fiyat indeksidir. Üçüncü sorumuz, cari fiyatlarla hesaplanmış seriler enflasyon etkisini içinde barındırdıklarından karşılaştırmalarda gerçek artış veya azalışları görebilmek için sabit esaslı fiyat indeksleri kullanılarak nokta nokta elde edilmektedir diyor. Bu da arkadaşlar reel fiyat serisi olarak açıklayabiliriz diyoruz. Çünkü gerçek artış ve azalış diyor ya. Buradan gerçek reel anlamına gelmektedir. Evet, dördüncü soruda aşağıdaki tabloyu kullanarak altının iki bin on beş yılı reel fiyatını hesaplayınız diyor. Reel fiyatta arkadaşlar iki bin on beş yılında ne var? Altının fiyatı yüz elli liraymış. Tüketici fiyat endeksi yüz yirmi beş liraymış. Bu reel fiyatı nasıl bulacağız? Gram fiyatını indekse bölüp yüzle çarpıyoruz. Gram fiyatı yüz elli, indeks yüz yirmi beş çarpı yüz. yüz elli bölü yüz yirmi beş bir nokta iki çarpı yüz. O da arkadaşlar yüz yirmi yapıyor. Yani cevabımız B şıkkı olacak. iki bin on altıyı sorsaydı yüz yetmiş beşi yüz otuz sekize bölüp yüze çarpacaktık.
Beşinci soruda X marka cep telefonunun iki bin on altı yılı reel fiyatını hesaplayın diyor. Yani iki bin on altı yılına bakacağız. Ne demiştik? Fiyatı indekse bölüp yüzle çarpıyoruz. Fiyatımız neydi? üç bin doksan dokuz bölü yüz altmış çarpı yüz. Reel fiyatları bu şekilde buluyoruz arkadaşlar. üç bin doksan dokuz bölü yüz altmış tahmini on dokuz, otuz altı, seksen yedi, beş şeklinde bir şey çıkıyor. Bunu yüzle çarptığımızda bin dokuz yüz otuz altı seksen yedi buçuk şeklinde bir sayı çıkıyor. Bu da arkadaşlar D şıkkına tekabül ediyor. Bu gibi işlemlerde şu işlemleri yapmak için hesap makinesi gerekebilir.